Eski başkan olarak üzerinizdeki beklentiler tartışmasız yüksek olacak ve sadece ikametlerinizi değil, aynı zamanda yaptığınız seyahatleri de etkileyecektir. Aşağıdaki videoda Barack Obama'nın büyük servetine derinlemesine bir bakış sunacak bir yolculuğa çıkacağım. Kazandığı önemli serveti keşfedeceğiz, finansal başarısının ardındaki sırları açığa çıkaracağız ve siyasetin ve ihtişamın sınırlarının ötesine maceraya atılacağız. Net varlık, geçmişine odaklanmadan önce nasıl imparatorluğunu inşa ettiğini ve başkanlık görevinden ayrıldıktan sonra bile alışkın olduğu yaşam tarzına sadık kalmayı nasıl başardığını tartışmak önemlidir. Bazıları Barack Obama'nın servetinin birikiminin sadece başkanlığı sırasında başladığını düşünebilir. Ancak bu uzaktan doğru değil. Mali refahınızın kökenlerini anlamak için 2000'li yılların başlangıcına kadar geri gitmek gerekir. 2004'te başkanlık görevini devralmadan önce Barack Obama, Illinois senatörü olarak 81.287 ABD doları gibi mütevazı bir maaş kazanıyordu. Seçmenlerinin çıkarlarını aktif bir şekilde savunurken ve devletin durumunu iyileştirmek için özveriyle çalışırken Obama siyasi kariyerinde ve kamusal hizmette ilerlediğini gösteriyordu. O yalnızca buna bağlı değildi 2004'te. Ayrıca Chicago Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde eğitimci olarak görev yaparak bilgisini alanın gelecekteki profesyonellerine aktarıyordu. O, 32.144 toplam katkıları için aldı. Illinois Senatosu'ndaki çalışmaları ve Chicago Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde aldığı maaşların yanı sıra Barack Obama farklı yatırımlar aracılığıyla finansal durumunu da genişletti. Yatırımlara sahip olmamak sıra dışı olurdu, değil mi? Peki, üç farklı varlıkta Vanguard Wellington fonu da dahil olmak üzere payları vardı. Yatırımlar 100 bin ile 200 bin dolar arasında değerlendirildi. 2005 yılında edebi dünyaya katılmak Barack Obama'nın mali geçmişinde önemli bir dönüm noktasını temsil etti. Bu yıl prestijli yayınevi Random House ile bir dizi kitabın yayınlanması için yapılan sözleşmeye dayanan büyük miktarda para kazanımı nedeniyle unutulmaz bir yıl oldu. Bu avans miktarı ne olurdu? Eski başkanın yeni kitabı olan Umut Cesareti adlı kitabı için Ocak 2005'ten sonra 1,9 milyon dolarlık önemli bir miktar aldığı söyleniyor. Ona büyük bir avans sağlamanın yanı sıra bu kitap ayrıca sürekli telif vaat ediyordu. Güçlü bir etki yaratmasıyla birlikte yayınlandığından bu yana New York Times'ın çok satanlar listesinde 30 hafta boyunca yer aldı. Audio kitap sürümü aynı zamanda en iyi konuşma albümü kategorisinde 2008 Grammy ödülüne layık görüldü.
Random House'u derinlemesine etkilediği söylenebilir. Umut cesareti için Barack Obama'ya verilen cömert ilerleme ödemesinin yanı sıra, o yıl ayrıca önceki kitabı Babamın Rüyaları için başka bir ilerleme ödemesi olarak 847 bin dolardan fazla kazandı. Bu hafıza, kişisel ve ailevi tarihine dair mahrem yönleri ortaya çıkardı. Harvard Hukuk Fakültesine başlamadan önceki hayatına dair detayları paylaştı. Editoryal alanda bir kitabın başarısı sadece ilk avansına değil, aynı zamanda ürettiği devam eden telif gelirlerine de bağlıdır. Obama durumunda 2005 yılında kitap telif haklarından 378.307 kazanmayı başararak hayal kırıklığına uğratmadı. Bir sonraki yılda kitaplarından neredeyse 150 bin telif hakkı almayı sürdürdü. Sonra Cesaretin Umudu etkileyici 425 bin tutarında telif hakları kazandı. 2007 yılına kadar kitabınız için telif hakkı ücretleri yaklaşık 3,3 milyon doları buluyordu. Bu sırada diğer bir edebi ajans olan Distel and Amp Goderich'ten yaklaşık 816 bin dolar aldı. Büyük olasılıkla babamın rüyalarıyla ilgili olan ve muhtemelen kitaba bağlı telif ücretleri ve sözleşme anlaşmalarının bir karışımını içeren paraları içeriyordu. ABD hazine bonolarına yatırım yaptı, istikrarı ve düşük riskiyle tanınan bir seçenek. 500 bin ile 1.000 bin arasında. Ayrıca 2 adet 529 üniversite tasarruf planı alarak kızlarının geleceği için yatırım yaptı, her biri 50 bin ile 100 bin dolar değerinde. 2008 yılında başkan seçildiğinde Obama, ABD hazinesinde 1,1 milyon ile 5,1 milyon dolar arasında tahvil sahibiydi. Başkanlık görevine geldikten sonra Obama Barış Nobel Ödülünü aldı, 1,4 milyon dolar değerinde bu parayı tamamen çeşitli hayır kuruluşlarına bağışlamaya karar verdi. 2009'dan 2015'e kadar Obama her yıl 400 bin dolar kazandı. Oval Ofis'teki sürenin ardından her yıl 200 bin dolardan emekli maaşı alacak kitap telif hakları ve yatırım getirileri. Göreve ayrıldıktan sonra kamuya açık konuşmalarından faydalanarak kazanç elde etmeye başladı ve etkinlik başına 400 bin dolara kadar ücret talep etti. Gelirini artırmak için emekli maaşının yetmeyeceği konusunda anlaşmalar yaparak kendisine daha fazla gelir sağladı. 2018'de Obamalar film prodüksiyonu alanında adımlarını genişleterek Higher Ground Productions'ı kurup Netflix ile anlaşma yapmışlardır. 2020'de Barack Obama'nın son kitabı olan Verilen Sözün Toprağı'nı piyasaya sürdü.
65 milyonluk özel bir anlaşmanın bir parçasıydı ve aynı zamanda Michelle Obama'nın anılarını da içeriyordu. Kitap büyük başarı elde etti. Sadece 24 saat içinde neredeyse 890 bin kopya sattı. Higher Ground Productions, Netflix'le uzun vadeli bir sözleşme imzalayarak 2022'de açıklanan Audible ile çeşitli yıllar boyunca geniş kapsamlı özel bir seçenek anlaşması yaptı. İlk küresel seçenek anlaşması bir dizi projeyi kapsıyor. En çok satan kitapları Umut Cesareti ve çocuk kitabı D.I. Sing Kızlarıma Mektup toplamda 8,8 milyon dolar kazandırdı. Başkanlık görevini devraldıktan sonra 1995 yılında yayımlanan anı kitabı Babamın Rüyaları'nın ulusal satışları da artış gösterdi ve başkana beklenmedik bir 6,8 milyon dolar gelir sağladı. Obama devletten toplamda 3,7 milyon dolar maaş aldı. Gelirleri başkanlık görevini üstlendiği zaman azaldı ama önemli bir miktar birikebildi. Kazancı 2009'da 5,6 milyon dolardan başlayıp kitaplarının telif haklarının azalışı nedeniyle 2015'e kadar 450 bin dolara düştü. Tüm bu ve çeşitli diğer eylem ve görüşmeler onun için 70 milyon dolarlık bir net değer sağladı. Barack Obama'nın erken yaşamı ve eğitimi, Amerika Birleşik Devletleri'nin 44. başkanı olacak adamı etkileyen karmaşık bir yolculuktur. 4 Ağustos 1961'de Honolulu, Hawaii'deki Kapiolani Tıp Merkezi'nde doğan Kenyalı bir baba Barack Obama Senior'ın ve Amerikalı bir anne Ann Dunham'ın oğludur. Obama'nın babası da Barack Hussein Obama adıyla anılan bir kişiydi ve Kenya'nın Nyanza eyaletinde küçük bir köyde büyütüldü. Luo etnik grubundan olan babası, Hawaii Üniversitesi'nde ekonomi okumak için burs aldı ve orada Rusça dersinde anneyle tanıştı ve ona hayran oldu. Çift, Obama'nın doğumundan 6 ay önce 2 Şubat 1961'de Hawaii'nin Wailuku kasabasında evlendi. Obama'nın ebeveynleri yıllar sonra farklı yollara gitti. 1964'te Barack Obama Senior ya da Kenya'ya geri döndü ve üçüncü kez evlendi. Kenya hükümetinin Maliye Bakanlığı'nda kıdemli ekonomist olarak göreve başladı. 1982'de Obama 21 yaşındayken araba kazasında ölmeden hemen önce sadece bir kez 1971 Noel'inde Oahu'da oğlunu ziyaret etti. Ölmeden önce babası annesi Lolo Soetoro'yu Hawaii Üniversitesi'nde tanıdı.
Doğu ve Batı merkezi Endonezya merkezinden mezun bir coğrafya lisans öğrencisiydi ve çift Molokai'de 15 Mart 1965'te evlendi. Barack'ın üvey babasının Endonezya'ya dönüşünden 16 ay sonra eşi ve üvey oğlu ona eşlik etti. İlk başta aile Güney Jakarta'da, Tibet bölgesinde Menteng Dalam mahallesinde yaşıyordu. Daha sonra 1970'ten sonra Jakarta'nın merkezindeki Menteng bölgesine daha lüks bir bölgeye taşındılar. Obama Endonezya'ya taşındığında 6 yaşındaydı. 6 ila 10 yaş arasında Bari olarak bilinen yerel okullara gitti ve annesinden İngilizce ev eğitimi aldı, Calvert Okulu'nda da okudu. Jakarta'daki 4 yılı çocukluk döneminde Endonezce'yi akıcı bir şekilde konuşmasını sağladı. Obama, Endonezya'da yaşadığı dönemde üvey babası tarafından dayanıklılık eğitimi aldı ve dünyanın nasıl işlediğine dair katı bir değerlendirme yapıldı, kaynaklar açıkladı. 10 yaşında Hawaii'deki annesinin anne ve babasıyla yaşamak üzere geri döndü ve 1995 yılında yayımlanan Babamın Hayalleri adlı kitabında çok ırklı bir şekilde yetiştirilmesinden kaynaklanan zorluklar hakkında düşündüğü Punahou Özel Okulu'na devam ettiği öne sürüldü. Barack Obama 1972 ve 1975 yılları arasında annesi ve üvey kardeşi Maya Soetoro ile birlikte Hawaii'de yaşadı. Bu süre zarfında annesi Hawaii Üniversitesi'nde antropoloji üzerine yüksek lisans yapmıştı. Daha sonrasında ise 20 yıl boyunca Endonezya'da kalarak 1992 yılında doktorasını tamamladı. Maalesef 1995 yılında Hawaii'de rahim ve yumurtalık kanserine karşı başarısız bir mücadeleden sonra annesini kaybetti. 1979 yılında liseyi bitirdikten sonra Barack Obama Los Angeles'a taşındı ve tam bursla Occidental College'a katıldı. Occidental'de kaldığı süre boyunca muhtemelen siyasi yönünü ortaya koyarak sosyal ve politik meselelere giderek daha fazla dahil oldu. Şubat 1981'de ülkenin ırk ayrımcı politikasına karşı Occidental'in Güney Afrika'daki çıkarını savunan ilk konuşmasını yaptı. Aynı yıl içinde Columbia Üniversitesi'ne New York'a taşındı ve uluslararası ilişkiler ve İngiliz edebiyatı üzerine siyaset bilimi okudu. 1983'te 3.7 not ortalaması ile Güzel Sanatlar lisans diplomasını aldı ve 109 Batı Caddesi'nde kampüs dışında yaşadı. Mezun olduktan sonra Obama yaklaşık bir yıl boyunca iş analisti ve yazar olarak Business International Corporation'da çalıştı. 1985 yılında New York Halkın Çıkarlarını Araştırma Grubu lehine City College'da 3 ay boyunca proje koordinatörü olarak görev yaptı. Columbia'daki eğitimlerini tamamladıktan sonra Obama New York'tan Chicago'ya taşındı ve topluluk geliştirme projeleriyle çalışmaya başladı.
Bu dini odaklı topluluk kurumu, Chicago'nun güneyinde yer alan Roseland, West Pullman ve Riverdale mahallelerindeki 8 Katolik kilisesi tarafından kurulmuştur. Haziran 1985 ile Mayıs 1988 arasında Obama bu projede topluluk organizatörü olarak görev yapmıştır. Aynı yıl içerisinde Avrupa'da 3 hafta ve Kenya'da 5 hafta geçirerek etkileyici bir yolculuğa başlamıştır. Bu yolculuk ona ilk kez Kenya'da birçok baba tarafından akrabalarla bağlantı kurma olanağı sağladı, ona geleceğini hem kişisel hayatta hem de siyasette şekillendirecek değerli içgörüler ve deneyimler sundu. 1988'de Barack Obama, Northwestern Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde tam burs kazanmasına rağmen o yılın sonbaharında Harvard Hukuk Fakültesi'ne kaydolmayı tercih etti ve Massachusetts, Somerville yakınlarında ikamet etti. Harvard'da dikkate değer bir başarı elde etti. İlk yılın sonunda Harvard Hukuk İncelemesi dergisinin editörü olmaya yükselen ve ikinci yılda derginin başkanı olan. Ayrıca anayasa uzmanı Lawrence Tribe için araştırma asistanı olarak çalıştı. 1991 yılında Harvard Hukuk Fakültesinden Magna Cum Laude derecesiyle mezun oldu. 1991 yılında Obama ilk kitabını yazarken Chicago Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde 2 yıllık bir misafir üye olarak hukuk ve hükümet alanında başladı. Daha sonra aynı kurumda anayasa hukuku dersleri vermeye başladı ve 1992'den 1996'ya kadar konuşmacı olarak ve 1996'dan 2004'e kadar kıdemli profesör olarak görev yaptı. Mesleki kariyeri ve siyasette yükselişi daha sonra bir videoda ele alınacaktır. Obama, Honolulu'daki çocukluğunu oldukça değerli buldu. Farklı kültürleri deneyimleme fırsatlarını ve Hawaii'de karşılıklı saygının olduğu bir ortamı tanımlayarak. Bu deneyim dünya görüşünü ve değerlerini şekillendirdi. Başlangıçta ebeveynlerinin ten renkleri arasındaki farkı fark etmeden. Gençliğinde karma kökeni hakkında toplumun algısını bütünleştirmeye çalışırken zorluklarla karşılaştı. Ayrıca kimliği hakkındaki soruları atlatmanın bir yolu olarak gençlik döneminde alkol, esrar ve kokain kullanmış olduğunu itiraf etti. Aynı zamanda esrar tüketimine adanmış Tomb Gang'e de üyeydi. Bazen bir araya gelip ot içmek için toplanan kendilerini adlandıran bir arkadaş grubu. İlk siyahi başkan olmadan önce farklı siyasi görevlerde bulunarak halka hizmet etme konusundaki sadakatini gösterdi. Barack Obama 1980'lerin ortalarında Chicago'ya taşındı ve siyasi kariyeri burada yükseldi. Organizatör olarak çalışarak eğitim programları, mesleki eğitim ve yoksul bölgelerde kiracı hakları gibi konular üzerinde çalıştı.
Bu deneyim, kamu hizmetine ve topluluğun güçlendirilmesine katkı sağladı. Harvard'da hukuk eğitimini tamamladıktan sonra Obama, Chicago'ya geri döndü ve kamu hizmetindeki çalışmasını sürdürdü. Chicago Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde profesör ve kıdemli profesör olarak görev yaparak anayasal hukuk dersleri verdi ve yasal ve politik sistemlerin anlayışını geliştirdi. Obama ayrıca Illinois'de oy projesini yönetti, 700 gönüllü kaydediciden ve Nisan'dan Ekim'e kadar 10 ekibin üyesinden oluşan bir seçmen kayıt girişimi. Program, eyalet genelinde henüz kayıt olmayan 400 bin Afrikalı Amerikalı'dan 150 binini başarıyla kaydetti. Bu başarı, Obama'nın 1993'te Crain's Chicago Business tarafından 40 yaşın altındaki en etkileyici 40 kişi listesine girmesine sebep oldu. 1996 yılında Illinois Eyalet Senatosu'na seçilerek politikada ilk büyük atılımını yaptı ve 8 yıl boyunca görev yaptı. Devlet Meclisi üyeliği süresince etik reform ve sağlık sistemi genişlemesi gibi önemli konulara odaklanmasına olanak tanıdı. Barack Obama'nın Illinois'teki başarısı ülke çapındaki hırsları için kesindir. 2004 yılında Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'na seçilmesi tarihi bir dönüm noktasıydı. O yılın Temmuz ayındaki Ulusal Demokrat Konvansiyonu'nda ana konuşmayı yaparak karizması ve söylem yetenekleri ulusal düzeyde onu yükseltti. Obama kişisel hikayesini başarılı bir şekilde tüm Amerikalıların siyasi, kültürel ve coğrafi bölünmeleri aşan ortak bağlar paylaştığı fikriyle bağlantılı hale getirdi. Bu konuşma daha önce pek popüler olmayan anılarını ivmelendirdi ve bir sonraki yıl göreve gelmesinden sonra siyasi partisinde öne çıkan bir konuma yükseltti. 2007 yılında Barack Obama başkanlığa adaylığını açıkladı. Senato'da 4 yıl görev yapmasının ardından Kasım 2008'de başkanlığa geçişe odaklanmak için görevinden istifa etti. Hillary Clinton'a karşı zorlu bir primarlarda mücadele etti ve nihayetinde Demokrat adaylığını kazandı. Kasım 2008'de Barack Obama, Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk siyahi başkanı olarak tarihe geçti ve ırk ayrımcılığı ile bölünmüş bir ülkede önemli bir ilerleme sembolü oldu. Ocak 2009'da yemin töreni, vaat ettiği değişiklikleri görmek için sabırsızlanan milyonlarca insan tarafından kutlandı. Barack Obama, ülkenin büyük buhrandan bu yana en kötü durgunluğuyla karşı karşıya kaldığı zorlu bir dönemde başkanlığı devraldı. Yönetimi ekonomiyi canlandırmak ve iş yaratmak amacıyla Amerikan Kurtarma ve Yeniden Yatırım Yasası gibi önlemleri benimseyerek finansal krizle mücadele etmek için yoğun bir şekilde çalıştı. Başkan seçilmiş, işsizliği önemli ölçüde azaltmayı başardı Ve ilk döneminde Obamacare olarak bilinen erişilebilir bakım yasasını geçerek ön plana çıktı. Bu yasa, sağlık hizmetlerine erişimi genişletmeyi ve sigorta uygulamalarını düzenlemeyi amaçlıyordu. O, Amerika'daki sağlık sistemi hakkında sürekli tartışmalara yol açtı. Obama, Irak ve Afganistan savaşlarını sorumlu bir şekilde sona erdirmeyi amaçlayarak dış politikada başarılı olmaya çalıştı. Hükümetinin terörle mücadele politikası, 11 Eylül saldırılarının kilit ispatı olarak kabul edilen Osama Bin Laden'in yok edilmesiyle sonuçlandı. Bir yıl sonra Cumhurbaşkanlığı görevini devraldıktan sonra Barack Obama daha uyumlu bir dünya vizyonuyla tanınan Nobel Barış Ödülünü aldı. Ancak sol eleştirmenler sadece kabul etmekle kalmayıp selefi olan birçok savaş ve ulusal güvenlik politikasını ağırlaştırdığını iddia ettiler. Bu da halkın bir kısmında memnuniyetsizlik yarattı. Obama, Aralık ayında Nobel ödülünü kabul ederken dünyanın karmaşıklıklarını kabul etti, kötülüğün varlığını vurgulayarak gücü kullanmanın ahlaki bir zorunluluk olduğunu belirtti. 2012'de başkan olarak ikinci dönem için yeniden seçildi. Hükümetiniz iklim değişikliği, nükleer yayılma ve göç reformu gibi iç ve uluslararası zorluklarla karşı karşıya kaldı. Barack Obama, kutuplaşmış bir siyasi ortam ve kongrenin çeşitli konulardaki engelleri karşısında önemli zorluklarla başa çıktı. Yönetmeliklerin kullanımı, gündemini ilerletmek için eleştirilerin hedefi oldu. Ancak Obama'nın başkanlığı sırasında çeşitli önemli hedeflere ulaşmayı başardı. İşsizlik oranı 2008 resesyondan toparlanırken ABD ekonomisi üzerinde azaldı. Kendisi tarafından eşcinsel evlilik yasağı kaldırıldı ve Don't Ask, Don't Tell politikası iptal edildi. Bu da LGBTQ+ hakları için önemli adımların temsil etti. Barack Obama, 2017'de başkanlığını sonlandırarak Amerikan siyasetine ve toplumuna kalıcı bir miras bıraktı. Dönüşüm ve umut vizyonu birçok kişiyi etkileyerek farklı Amerikan demografileriyle bağlantı kurma becerisinden dolayı tanındı. Başkanlık görevinden ayrıldıktan sonra Barack ve Michelle Obama eğitim, sağlık ve sosyal adalet gibi çeşitli alanlarda katkılarını sürdürdüler. Ocak 2017'de Obama'nın onay oranı %60 idi ve 2015 yılı Brookings Institution anketinde 10 basamak yükselerek ABD'nin 18. en iyi başkanı olarak sınıflandırıldı. 44 başkan arasında 18 makul görünüyor. Gallup'un 2018 iş sevme anketinde ABD'nin önceki 10 başkanı dikkate alındığında %63'lük bir onay oranına ulaştı. Barack'ın lüks yaşamı, net değeri 70 milyon dolar olan Obama, ülkenin meselelerini geride bıraktı ve birçok maceranın tadını çıkarmaya ve malikaneler edinmeye başladı.
Beyaz Saray'dan ayrılışı ve bu milyonları nasıl harcadığı videoda ele alınacaktır. Obamalar öncelikle Washington'da 8,1 milyon dolar karşılığında 200 metrekarelik bir villayı satın alarak konut durumlarını çözmüşlerdi. Villada 9 yatak odası ve 8 banyo ve yarım banyo bulunan lüks bir evdir ve satın alma zamanında mahallenin en pahalı ikinci konutu olarak kabul edilmiştir. Ev girişi eski bir binanın modern güncellemelerle birleşimini ortaya koyuyor. Ortama girdiğinizde sizi hoş bir yan oturma odası karşılar, ardından bir koridora geçilir ve şömine bulunan oturma odasına ulaşılır. Daha sonra geniş pencerelere sahip oturma odasıyla bahçenin büyüleyici manzaralarını sunar. Mekanda sadece bir değil, iki tam donanımlı mutfak bulacaksınız. Ana mutfak sıcak ve davetkar bir atmosfere sahiptir. Son teknoloji paslanmaz çelik ev aletleri ve şık mermer tezgahlarla dekore edilmiştir. Büyüklük ve konforun uyum içinde olduğu ana yatak odasında rahatça bir king boy yatak sığdırabilecek bir alan bulunmaktadır. Yenilenme ve gevşeme için bir sığınak sunar. Obama'nın 8 başka lüks oda arasında ikisi de Sasha ve Malia'nın kızlarına ayrılmıştır. Daire ayrıca bir tuvalet, bir makyaj odası, bir spor salonu, bir giysi odası, bir kiler, bahçeler ve çeşitli diğer ilginç olanaklar bulunmaktadır. Daha sonra Obama ailesi başka bir konut satın aldı. Martha'nın Soba Adası uzun yıllardır Obama ailesi için yıllık bir destinasyon olmuştur. Hatta Beyaz Saray yıllarında bile. Bu lüks konut, 7 yatak odası, 8 ve yarım etkileyici banyo ve çeşitli taş şöminelerle sıcak bir atmosfere sahiptir. Ayrıca iki araba için uygun bir garaj ve ek depolama için ayrı bir ahır bulunmaktadır. Canlanmak veya rahatlamak için bir havuz da mevcuttur. Havuz alanı ağaçlarla çevrili, doğanın keyfini çıkarmayı sağlayan. Bu mülkün gerçek cazibesi doğaya yakınlığında yatıyor, Obamaların Martha's Vineyard'ın güzelliğinden zevk almalarına olanak sağlayarak göl, tekne evi ve özel plaj erişimi sunuyor. Diğer insanlardan uzak bir zaman geçirmeniz gerekiyorsa, sadece bağ manzarasının keyfini çıkarabileceğiniz yüksek bir teras mevcuttur. Obama'nın yaşam alanı eğlence odaklı olarak titizlikle planlanmıştır. Geniş mutfak ve açık manzaralı şık yemek odası unutulmaz buluşmalar için ideal bir ortam sunmaktadır.
Oturma salon geniş bir alan sunar ve evin kişiliğini yansıtan mimari detaylarla dekore edilmiştir. Üç tarafı galeride pencereler ile muhteşem bir atmosfer vurgulanmaktadır. Doğal ışığın adaya girmesine ve etkileyici manzaralara olanak tanımaktadır. Ayrıca dekore edilmiş yatak odaları koyun panoramik manzarasını sunarak etrafındaki güzellikle bağlantı kurar. Odalarda yatakhane yatakları bulunmaktadır. Arkadaşlar ve ailelerin bu sığınakta keyif yapmaları için geniş alan sağlar. Lüks konutlarının yanı sıra Obamalar çok şık tatillerin keyfini çıkarabiliyor. Yunanistan'a son seyahatleri, tarihi geziler ve büyüleyici Yunan manzaraları ile doluydu. Yunanistan'ın zengin tarihini ve büyüleyici manzarasını keşfederken diğer turistlerle birlikteydiler. Ayrıca Obamalar Bali'de tatilin tadını çıkarırken Tampaksiring köyü ve Jatiluwih pirinç tarlaları gibi Endonezya'nın diğer cazibe merkezlerini ziyaret etti. Onların seyahat portföyü geniştir ve bu videoda bazı anları ele alacağız. Son olarak Beyaz Saray'daki görevi sırasında farklı üst düzey kişilerden aldığı hediyeleri analiz edeceğiz. Öncelikle Abdullah bin Abd al-Aziz Al-Saud, Suudi Arabistan Krallığı Kralı tarafından verilen hediye dikkat çekiyor. O zamanların başkanına yeşil damarlı mermer taban üzerine oyma, çöl manzaralı etkileyici bir hediye sunuldu. Altın palmiye ağaçları ve deveden minyatürlerle süslenmiş, yeşil deri kutuda kraliyet mührü olan büyük bir altın madalya, görüntülemek için yeşil deri kutuda lüks bir Jaeger-LeCoultre marka pirinç ve cam saat ve yaklaşık 34 bin dolar değerinde bir hediye. Kral, 2011 yılında tahmini değeri 1,4 milyon dolar olan mücevherler, saatler ve diğer eşyalarla onları ödüllendirdi. Ayrıca Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Başkanı Hu Jintao, krala 20 bin dolar sıkı sır değerindeki ipek ile ince nakış işlenmiş bir aile portresini tasvir eden ahşap bir resim hediye etti. Birleşik Krallık Başbakanı 16.510 değerinde siyah ve altın bir kalem, Chatham'daki HMS Gannet'ten yapılan bir ahşap stand, Churchill ve Amerika ve Churchill Bir Yaşam adlı Martin Gilbert tarafından yazılan kitaplar ve Winston S. Churchill'in biyografilerinden oluşan bir set gönderdi. Silvio Berlusconi mükemmelliği, İtalya Cumhuriyeti Başbakanı olarak gönderildi ve bir çift üfleme cam mumluk ve aynı zamanda camdan bir meyve kasesi ile eşlik eden I Vetri di Archimede Seguso dal 1950 al 1959 adlı bir kitap gönderen 14.445 değerindeki bir hediye sunmuştur. Ayrıca sizi 6400 değerindeki bir Francesco Basile altın saati ile ve Amerikan bayrağının resmini taşıyan bir büyük cam masa ile 6000 dolar değerinde bir hediye ile de ödüllendirilmiştir. İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres, Vatikan'daki Papa Sido Benedikt'e 8.000 dolar değerindeki güvercinler salan bir kızın bronz heykelini hediye etti. Papa da Şimon Peres'e 7.905 dolar değerinde altın çerçeveli bir St. Peter Meydanı mozaiği, dekoratif altın bir sikke, iki kitap ve gümüş bir anahtarlık hediye etti. Jakaya Kikwete, Tanzanya Birleşik Cumhuriyeti Başkanı, el yapımı 3 ayak uzunluğunda ebano ağacından oyulmuş bir heykel hediye etti. Değeri 6000 ABD doları olarak değerlendirildi. Bunun karşılığında Haiti Cumhuriyeti Büyükelçisi Raymond A. Joseph iki sanatsal çalışmayı hediye olarak sundu. Başkanın ve birinci kadının 3 gök 3 boyutlarında Petit Seans tarafından yapılan bir portresi ve aynı sanatçı tarafından yapılan başkanın 5 5 boyutlarında bir portresi. Bu hediyelerin tahmini maliyeti 4000. Böylece bugünkü videosunu tamamlıyoruz ve umarım bulduğunuz kadar ilginç bulmuşsunuzdur. Daha fazla etkileyici içerik için ekranınızdaki kartlardan birine tıklamanız yeterlidir.